Hücreleri seçme. Excel programında hücrelerin, satırların ve sütunların nasıl seçildiğini bilmek, programın tüm potansiyelini kullanabilmek için esastır. Bu bilgilerin bir kısmı çok basit gibi görünse de bu bölümde elektronik tablolarla çalışırken hayatınızı kolaylaştıracak birkaç ipucuyla karşılaşacaksınız. Bir hücre veya hücre aralığında çalışmadan önce onu seçmelisiniz. Bunu yaptığınızda hücreler etkin hale gelir. Etkin hücrenin hücre adresi formül çubuğunun solundaki ad kutusunda görünür. Bir defada sadece bir hücre etkin olabilir. Fakat hücre aralıkları seçebilirsiniz. Hücre aralıklarında etkin hücre, seçilen aralığın sol üst köşesindeki hücre olmaktadır. Bir hücre aralığını seçmek için fareyi aralığın üzerinde sürükleyebilirsiniz. Bu seçimi yapmak için öncelikle ilk hücre seçilmeli, ardından da fare işaretçisi son hücreye kadar sürüklenmelidir. Şimdi bu aralıkla tek bir öğe gibi çalışabilirsiniz. Bir hücre aralığı, aralıktaki ilk hücre adresi, iki nokta üst üste ve son hücre adresi şeklinde gösterilir. Örneğin seçili hücre aralığı A2 A10 aralığıdır. Alternatif olarak seçmek istediğiniz aralığın iki çapraz köşesini kullanarak seçimi genişletebilirsiniz. Bunun için aralığın bir köşesindeki bir hücreyi tıklayın ve Shift tuşunu basılı tutarak ilk hücrenin çaprazında kalan hücreyi tıklayın. Örneğin A1 C10 aralığını seçmek için A1 hücresi seçiliyken Shift tuşunu basılı tutun ve C10 hücresini tıklayın. Büyük bir aralık seçmeniz gerektiğinde bu teknik fareyi tüm seçimde sürüklemekten daha verimlidir. Sütun ve satır başlıklarının birleştiği yerdeki tümünü seç kutusunu tıklayarak bir çalışma sayfasındaki tüm hücreleri seçebilirsiniz. Çoklu alan seçimlerine komşu olmayan alan seçimi de denir. Bunlar tek bir dikdörtgen alanı kapsamayan seçilmiş hücre aralıklarıdır. Fare ile çoklu alanları seçmek için kontrol tuşuna basmanız ve seçmek istediğiniz her bir aralığı fare ile işaretlemeniz gerekmektedir. Seçtiğiniz son aralığın ilk hücresi etkin hücre olur. Şimdi G6 hücresi etkin hücre. Tüm sütunu klavye ile seçmek için sütunun içindeki bir hücreyi tıklayın ve kontrol boşluk çubuğuna basın. Tüm satırı klavye ile seçmek için satırın içindeki bir hücreyi tıklayın ve Shift boşluk çubuğuna basın.